Herkese selam kankalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biliyorsunuz ki bugün Brawl Talk günü. Bugün Brawl Talk var. Aslında dün geldi ama ben biliyorsunuz ki her zaman Brawl Talk geldikten bir gün sonra yani video yayının sonunda video çekerim. İsterseniz izlemeyin videoyu. Ben sizin için yine de çekiyorum. Videolarım zaten tutmuyor ama çekiyorum. Her iki aydan bir video atıyorum. O da Brawl Talk. Çünkü istersem yani geri gelebilirim YouTube'a. Siz abone olmasanız da ben yani belki gelirim. Neyse. Bugünleri iki Brawler ve Poco'nun kostümü var. Ve burada Theft of Brawl diyor ki kankalar, kavganın geleceği. Burada diyor kankalar kavganın geleceği. Belki ben bile yanlış okumuşumdur ama biraz garip geldiği için o yüzden söylüyorum, ben bile yanlış okumuşum. Bir dakika kankalar. Şuna bakın. Şimdi burada yazıyor get discount and plans for the future. Yani burada da diyor ki kankalar. Diyor ki vites indirimleri ve gelecek için planlar. Neyse, şurada çok da detay yok. İlk daha bir fotoğrafta Spike'ın olmadığını görüyoruz. Arkada bir yazı var. Şu kutu var. Bir dakika. Şurada kutu var ama yazının ne olduğunu bilmiyorum. Okumak çok zor. Burada gördüğünüz gibi Poco'ya birinci seviyede gelecek kostüm şu. Yani ilk kademede ben oyuna para vurup alacağım artık. Yani artık bıktım yani, alamıyorum. İstiyorum her sezon alayım ama alamıyorum. Neyse. Burada erkek ve kız karakterimiz var. Bana göre şu kız ya balon tutuyor ya da başında şey var. Bu erkek. Vay be, heyecanlandım. Neyse, burada çok detay yok kankalar. Geçelim diğer detaya. Evet arkadaşlar, burada da bir detayımız çok. O yüzden bunun fotoğrafını çekeceğim, yakınlaştıracağım. Böyle bulamam ki kankalar ben hiçbir detay. Her zaman. Evet arkadaşlar, burada da detayımız şunlar. Bir dakika. Belliye bir karakter mi geliyor? Yani şeyle kostüm. Bu belliye kostüm kankalar. Artma şey mi video. Neyse. Bu belliye kostüm kankalar. Burada kostüm büyük karakter mi yapıyor? Bu arada karakterler robot olacak. Bir dakika, Tara Edgar Belle'nin arkadaşım değil miydi? Yani kavga ettiğiler bir zamanlar. Neyse.
Ulan burada çok detay. Burada birine şapka geliyor şurada. Bakın şurada. Burada birinin üzerinde T yazacak. T harfi. Hangi karakterin Tara? Tara'ya kostüm gelince T mı yazacak neresinde ve T harfinde bir şey atacak. Burada bana göre Belli'nin kostümü ve robotların modeli geliyor. O da olabilir. Yukarıda çok detay yok. T plan. Yani plan kuruyorlar kanka. Yani oha. Crow'a kostüm geliyor. Şuna baksana Crow'un şeyi. Atışı ben eminim. Burada bir plan kuruyorlar. Burada bir yeri soyacaklar mı ne yapacak? Diyor ki bum. A'dan gelip B'ye, B'den robotların yerine ve bum patlatacaklar oraları. Ve burada çok detay yok ama robota niye Edgar'a, niye Tara'ya, niye robota yok, robot niye X çekmiş bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, detayımız bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben her zaman detay video çekerim. Brawl Talk'ın kendi videosunu çekmem. Ama ne zaman istesem çekerim yani. Vaktim olunca çekerim, olmazsa çekerim. Bilin ki kankalar, yarın eğer ya yarın çektim çektim, yarın çekemezsem hiç çekmem. Anlayın, tamam mı? Neyse. Haydi Allah'a emanet olun. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. İnşallah ben detay varsa, benim kaçırdığım detaylar varsa yoruma yazın. Yorum kapalıysa benim yorum açık olan videoma yazın kankalar, tamam mı? Neyse, bay bay.